Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Undertale ile tekrar en baştan başlıyoruz. Arkadaşlar önceki hesabımda şey yapmıştım. Önceki hesabımı sildim. Yine Undertale serisine başlıyoruz. İsmim ise Frisk. Bilmiyorum, bir şey yazdı da neyse, boşverin onu. Şimdi bu Flowey ile karşılaştık. Tamam. Tamam, anladık. Evet. Arkadaşlar videoyu çok uzun sürmeyecek. Yani çekeceğim, bırakacağım yani. Şimdi gelsin şunlar. Tamam. Biliyoruz kardeşim, sen kötüsün. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Ama bunu almamız lazım normalde. Bu kötülük yapacak bize normalde. Evet arkadaşlar, bunları asla almıyorum. Sensin o. Mermilerin içine koş diyor bak. Kendi kabul ediyor mermi olduğunu. Aha. Evet. Tamam. Şimdi kötüleşti. Evet arkadaşlar, bekleyelim şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, şu an bekliyoruz. Şimdi az sonra ismi neydi onun? Toriel gelecek. Evet, ha, geberirim sen öylesin. Evet arkadaşlar, Toriel geldi. Vuracak bana şimdi. Tamam. Evet. Ne kadar korkunç bir yer var. Biliyoruz buraları zaten. Önceki videomdan hatırlarsınız. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Şuradan bir spawn pointimizi çekelim. Tamam canım, tamamen zaten dolu. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Evet. Bu anlatsın bize. Harabelerde nasıl şeyler işliyor falan. Tamam hoca. Düğmelere bastım. Tamam. Almadım. Oha, işaretler yok. Nasıl lan? Bir dakika. Normalde burada işaret olması gerekmiyor mu? Abi bu isim ne kötüymüş lan. Daha bu ismi asla almayacağım. İşaretler bile yok. Tamam, mankenle bakalım ne olacak. Mankenle konuşunca ne olacak yani. Mankenle bir insaf eylem yapalım. Gözle. Hı.
Tamam, çok uğraşmadan kaçalım gitsin. Evet. Kaçtın doğrusu merkeze falan. Anladık oraları kardeşim. Tamam. Hemen çözelim bulmacamızı. Şuradan bir frog git. Evet şimdi. Arkadaşlar önüme gelen herkesi öldüreceğim. Ah, öldüremedik. Neyse. Tamam. Bulmaca bu. Neyse. Arkadaşlar videolar için çok uğraşıyorum. Like atarsanız, abone olursanız, yorumlara güzel şeyler yazarsanız sevinirim. Yani biz de bir uğraşıyoruz yani bu şeylerle. Çok konuşuyor, tamam. Anladık, biliyoruz. Evet. Geçelim şöyle. Şuraları da. Tamam. Onca zaman bu sütunun arkasında mıydın? Ne kadar zekisin. Ben de anlamamıştım. Tamam. Gidecek arkadaşlar. Bize telefon verdi işte. Tamam. Tamam. Bir bulmaca var diyor. Şu Frog'la konuşmak istemiyorum. Alacağım tabii ki de. Tamam. Basarız. Aldım. Tamam arkadaşlar. Şu an ne kadar ayıp diyor. Sana oh, çok hızlı aldım. Sen 3 tane şeker alıyorsun. Bu cehennem hali ya. Geç. Arkadaşlar ya. Bu ismi koymasaydım iyiydi. Ne oluyor?
Ne? Bunlar ne ara geldi? Dur. Sonra git. Aga be. Durun arkadaşlar. Bir daha asla frisk koymayacağım ismini. Sonra çıkıyor. Aga. Neyse biz de kötü son yaparız. Boş ver. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle eşyalarımızdan can şekeri yiyelim. Tamam hadi. Evet. Bak tamam. Arkadaşlar yalnız öleceğiz. Ölme. Öldük. Neyse. Böyle geçtik arkadaşlar. Tekrar geldik. Şimdi tekrar savaşacağız da. Aga neden direkt son şeye gitti bilmiyorum ya. Frog git. Bir de o ismi neydi onun? Bir daha çıkın bu sefer sizi yiyeyim. Heh, çıktılar. Ha, bu sefer sadece son Frog git geldi. Normalde bu direkt böyle gelmesi gerekmiyordu da nedense böyle geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Orada öldüm. Öldü değil mi? Evet. 4 TP 2 6. İyidir. Ya abi ismini neden frisk koydum hala, frisk koydum hala anlamadım ya. Üf. Neyse. Alo ben Toriel. Alakası tarçın olsun hadi bakayım. Arkadaşlar buraya geçiyorum. Uzun sürüyor bunlar okuyunca. Siz de sıkılmayın diye. Şöyle. Şöyle dur. Heh. Tamamdır. Bu ne ya? İnanabiliyorum. Ne bileyim ben. İnanmıyorum sana. Ha, tamam uyum sağlık öldü. Frog gitti şimdi. Frog gitti bir. Oha. Lan bu ne? Oh. At gibi. Abi arkadaşlar ismini frisk koydum diye oluyor bunlar herhalde. Normalde Frog git çıkması lazım direkt. Son Frog git ne? Yapışmış. Tamam. Alerjin yok mu falan diyor. Allah, oyundan çıktık. Heh, tamam geldik arkadaşlar. Şöyle bir şey de açalım.
Evet arkadaşlar, burayı da biliyorum. Şöyle, şöyle, şurası değil mi? Yukarı git. Şöyle. Ya, açıldı mı? O açılması gerekiyordu. Neden açılmadı? Neyse. Bir şey olmaz o zaman. Evet arkadaşlar, biraz hızlı olmaya çalışacağım ve yine son Frogkid geldi. Vuralım kafasına şunu. Uf, çok iyi kaçıyorum. Ah, oh. Tamam. Bu da öldü. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Şuradan bu sefer bunu yapmaya çalışmıyorum. Burada bir... Neden yaptım bunu bilmiyorum. Ah, sinir oldum. Tamam, bu sefer almadım yolu. Neyse, bu sefer geç insaf ya. Bağışla. Hayır, kaçamadım ya. Dur, kaç yapacaktım. Öldük. Sinirim bozuluyor ya. Neyse, bu son ölü ya. Ölüş. Bundan sonra ölürsek bırak ya. Video kaç dakika olmuş? Bilmiyorum. Neyse, bakarız. Ya hayır, çıkmayın. Kaçalım hemen. Kaçamadık. Kaçamadık, dur. Frisk olmak çok kötü. Kaç. Kaçılmıyor. Bir öldürmemiz mi lazım? Şunu öldürmem lazım ya. Kaybettik herhalde yine. Aşağı aşağı aşağı. Canavar şeker ya. Ah, mouse basmadı. Öleceğiz ya. Kıpırdamıyor bazen. O yüzden öleceğiz. Tamam, bu sefer ölmememiz lazım. Tamam. Vurma. Tamam. Güzel. Kaçmayı mı denesek, vursak mı? Kaç. Heh, sonunda ya. Direkt şöyle yapalım.
Arkadaşlar isminizi frisk koyunca çok zor oluyormuş. O yüzden bir daha koymaya deneyeceğim. Tamam. Şimdi de alerjimi soracak. Daha zıplarsam son git. Ölmemeye çalışacağım. Ölme, ölme, ölme. Ölmedik. Evet, güzel. Şöyle bari öldürelim. Gelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi sor sor hadi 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 hadi. Arkadaşlar şöyle hemen bu sefer hızlı olacağım burada. Uzun sürüyor yoksa. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Ah, inanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum. Şimdi gerçi Frog Kid ölmezdi. Değil mi? Uçuyor bu ya. Kaçabileyim lütfen, kaçabileyim. Allah'ım sana şükürler olsun. Güzel. Direkt bunları da koyalım hatta. Neden? Eylem yapalım dur. Son Frog Kid. Tehdit. Düştü. Zangır zangır parla parla ne var? Öldük. Yine öldük. Tamam arkadaşlar. Son elimiz. Bunda zaten yine öleceğiz de büyük ihtimal. Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Daha düzgün oynayacağım. Şuradan canavar şekerler hala düşmüş. Tamam, şöyle kısayım şunun sesini. Bu gitti ya. Aç birazcık. Evet, şöyle yapalım. Tamam, buralara geçelim arkadaşlar. Çünkü bayağı uzun sürüyor böyle. Geç geç geç.
Arkadaşlar oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım. İndirmek isteyen varsa indirir. Türkçe. Siz şaka mısınız? Sataşmıyoruz. Siz bizi sataşıyorsunuz bana. Kaçayım lütfen. Kaçılmıyor ya. Kaçılsa bile anlarım. Kaçılmıyor da. Yok abi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda güzel şeyler yazarsanız o güzel yorumlara size kalp bırakacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.